Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar sevgili astroloji severler. Bugün 1 Temmuz 2020 Çarşamba. Ay Akrep Burcu'nda 13 derecede ve büyüyen fazda ilerlerken, gün sabaha dönerken korkularımızla yüzleşeceğimiz haberci rüyaların aslında bizlere yol gösterici ve şifalandırıcı nitelikte olacağını ve bu durumu gün içinde deneyimleyeceğimizi gözler önüne sermektedir. Gün içinde yazgısal, kadersel bir hatta ilerleyen Ay, Retro Merkür ve Güneş kavuşumuna ve Ceres asteroidinin yapacağı 120'lik açı ile maddi kaynaklarımızla ilgili iyileştirmelere işaret edecek formlar önümüze getirecektir. Unutmayalım ki yağmurun ardından güneş de doğacak ve içimizi ısıtacaktır. Peşlerinden gidecek cesaretiniz varsa bütün rüyalar gerçek olabilir demiş Walt Disney. Takipte ve sevgiyle kalmanızı dileriz.